Merhaba arkadaşlar, bugün size yepyeni bir ilk bakış videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ekranda görüyorsunuz arkadaşlar, Formula bir yirmi ikinin ilk bakış videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Ee, oyun bir Temmuz itibariyle PlayStation dört, PlayStation beş, Xbox One ve P C'ye çıktı arkadaşlar. Ben de oyunu e, oyunu yedi Eylül tarihinde aldım arkadaşlar. Yani benim doğum günümde aldım. yedi Eylül'de benim doğum günümdü. E, oyunu dijital olarak satın aldım arkadaşlar. Eğer daha fazla e, ilk bakışa daha fazla Formula bir iki bin yirmi ikinin gelmiş istiyorsanız bir önceki ilk bakış videosu izleyebilirsiniz. Tavsiye izleyin arkadaşlar. Hemen başlayalım. Bu arada oyunu video dışında açtım ve oyunu e, az az bir şey oynadım ve grafikleri önceki Formula bir oyunlarına neredeyse aynı. E, Formula bir iki geçen sene çıkan Formula bir iki bin yirmide E A Sports tarafından satın alınmış. Yani Codemasters'la beraber bir e, yap-, şey yapmışlar. Yine bu sene de gene aynı e, e, Codemasters ve E A Sports yapıyor oyunu. Hadi bakalım ne olacak, hep birlikte göreceğiz. E, oyunu bu arada e, müziklerini kapattım çünkü telif hakkı falan o tarz şeylere e, uğraşmak istemiyorum. Açılsın bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz. Yok, sonra diyeceğim. Yok. Hemen buradan sola diyelim arkadaşlar. Grand Prix'ten Formula bir iki bin yirmi ikiye buradan nereden yarışalım? Ee, Kanada'da yarışalım. Ben Mercedes'i seçeceğim. Ee, tabii ki de Lewis Hamilton'ı seçeceğim. Başlayalım yarışımıza arkadaşlar. Bakalım neler olacak, hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Oyun bu arada yedi yüzden dört yüz elliye düştü şu an PlayStation Store'da. Ee, haya, haya almadıysanız e, bu fiyatı kaçırmayın. Ben dört yüz elli liraya bu oyunu aldım. Oyun dediğim gibi bir Temmuz itibariyle çıktı e, bu sene. Ben de çıktıktan herhalde iki ay son, iki ay çıktıktan iki ay sonra alabildim. Hadi bakalım. Kanada'da yarışacağız. Bu alaya geçelim. Zaten hemen şey yapıyor. Hadi bakalım, yarışımız başlıyor. Evet, yarışımız başladı.
Drive-through penalty, you have drive-through penalty.
<laughs> Sizden önce geçtim ha. Şimdi burada biraz yavaşlayacağız. Ve ilerleyeceğiz böyle bir dakika. Şöyle ah. Şöyle kamera açımızı he.
Allah! Anam! Ya baştan başlatacağız, dur. Olmadı bu. Bir anda böyle üstüme üstüme geliyorlar. Bir daha. Ben sizi böyle geçerim he. Bir dakika, dur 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 dur. Heh.
That move was illegal, I'm afraid, mate.
Diskalifiye olmadan.
Return the position, give it back.
Russell sen beni nasıl geçiyorsun ya?
I'm afraid you've been given a time penalty for that last incident, mate. Well, what happened?
Allah, diskalifiye olduk.
Let me know you're okay.
Lastiğim kırıldı. Lastik, lastik patladı. Anam ya. Çık buradan. Yeniden başlayacağız. Olmadı çünkü ya. Bir başlayamadık ya yarışa. Ha oha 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 oha, ne yapıyorsun sen bana? Bir daha yarışacağım arkadaşlar, kusura bakmayın. Ya bir türlü en güzel başladık da. Heh, bak yine size öne geçtim ha.
Okay, you've got a drive-through penalty. You've been given a drive-through penalty.
Şöyle geçersek iyi olur.
The stewards have given us a ten-second time penalty. If you keep this up, we're gonna get disqualified. Be more careful out there.
Heh, güzel gidiyoruz.
We've been... Are you all right?
Ya hayır.
Engine off, engine off.
Çarptık bu sefer de ya. Start game hadi. Start. Let's start.
Demin güzel gidecekten ya o da ya yine baştan başlayacağız ya. Böyle olmayacak. Sürekli baştan başlayacağız yani. Arkadaşlar bir taktik öğrendim. Ya hayır ya.
Are you okay? That was a big one. Confirm you're okay, please.
Ya, ya böyle olmayacak arkadaşlar. Kapat. Diskalifiye olduk.
That's it for another. And I can see. Let's focus on the driver of the day, Natalie Pinkham. Come on, who do you pick?
Often, my go-to would be a driver who's managed to pull off.
Geçelim arkadaşlar başka bir güzel zamana karşı yarışalım ya. Ben bunu da çok yani yapamıyorum. Ya yapıyorum aslında ama kolay bir harita olsa keşke ya. Ee, bunu ya, bir de bununla yaşadım bakalım. Speed Zone normal. Ya araba yarışları bu arada araba yarışı da varmış. Yine e, oyuna ilk defa görüyorum yani Formula bir dışında da arabaları da oynayabiliyoruz. Oyunun e, oyunu ilk açtığımızda hemen bir ne alakaysa araba yarışları da varmış. Bir dakika, şu kamera açısını bir değiştirebilir miyiz? Şöyle olsa tamam.
Hmm. Ben çıkalım. Neyin gibi yani oyun grafikleri gerçekten önceki oyuna göre güzel. Aynı kalite. Bir de araba yarışları, araba araba yarışı da falan da gelmiş. Time. Alaka süper kas araba yarışları da yapalım ya. Yalnız bunlar açılmıyor değil mi şu an? Açılmıyor. Yok, açılmıyor. Ha bir dakika, şu açılıyor. Hmm, nerede yarışsak? Fransa. Fransa diyeceğim ben. Mercedes'le yarışacağım bu arada. Bir dakika. Hemen şuradan bir... Heh. Şuraya gidelim bakalım.
Allah gidiyoruz ha. Bir dakika şöyle. Heh. Neyse arkadaşlar, daha fazla Formula bir iki bin ikinin gelmesi istiyorsanız, daha fazla ilk bakış videolarının gelmesi istiyorsanız bir önceki ilk bakış videosu izlemenizi tavsiye ederim. Umarım e, hem bu videoyu hem de oyunu da beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonra ilk bakış videolarında görüşmek üzere.